Kamerayı açıyorum. Kamera. Ha. Oğlum uzun zamandır şeyde çekmiyorum. Hiç çekmedim bu ara. O yüzden. Neyse şöyle açak.
Çok komik video ya.
Aa bak şimdi şöyle tutuyorsun ya. Şöyle tutuyorsun telefonu. Bak sonra bir şey oluyor yani elin titriyor şöyle, sonra düşüyor. Yani bu kadar basit abi. Bu kadar basit.
Hı?
Ya bu da demesi doğru ya. Ha bir de devamı var.
Ben sana demiştim.
Bak gördün mü?
Şu abini annenle beraber hastaneye götürüyoruz. Yarım saate geliriz. Kapıyı kimseye açma, tamam mı?
Tamam.
Bak kimseye açma.
Tamam baba. Bu kim ya?
Geç içeri geç. Ağlama. Sana demediler mi kapıyı kimseye açma diye? Ha?
Ya bu baba.
Demek ki neymiş?
Baba bu.
Babanın lafını dinlemen gerekirmiş. <laughs>
Ne yapıyorsun? Şu tırnağımın kenarındaki şeyi koparmaya çalışıyorum.
Orada kan çıkacak abi. Kan çıkacak.
Koparma koparma. Git tırnak makasıyla düzgün kes. Of, sana ne ya?
Ya demiştim.
Ha? Anne! Anne!
Ya oğlum.
Anne!
Çok kötü bir his ya.
Ya ne bağırıyorsun?
Abi annemi gördün mü?
Yani anneni kaybı annem bizi terk etti sanıyorsun yani. Böyle bir şey olamaz ya.
Yok mu evde? Yok. Dur bir arayayım.
Senin olsaydı.
Mutfaktan geliyor ses. Telefonu bırakıp gitmiş. He? Annem bizi terk etti.
Terk etseydi telefonunu alırdı oğlum. Ama unutuyorlar. Yani gitmiş de olabilir.
Ha tamam geldi. Baba.
Bakarız.
Ya bir şey istemeyeceğim, bir şey soracağım.
Yani böyle bir şey yok.
He.
Sence ben yakışıklı mıyım?
Bak. Sonra gülüyor bak. Sonra büyüyünce sen de sen de kö kel olacaksın diyor. Yani biliyoruz.
Diyorsun. Evet. Lan klavyeye o cipsli elinle mi dokundun bir de?
Sıçtın abim. Sıçtın küçük kardeş.
<laughs> Evet.
Git. Git bile. At, hak etti bunu.
Fındık da çayla ne güzel gidiyor ha.
Hak etti.
Evet ya, çok güzel.
Ya çür, çürük şey çıkacak.
Hı? Ne oldu? Ne oldu?
Ya böyle olursun yani.
Acı fındık denk geldi.
Daha üniversiteye gitmeden yaşlandı adam.
Çürük. La oğlum hadi gelsene.
Tamam. Şu telefonu yatağa atayım şöyle.
Ya bak. Şu atı şey atacak. Orada kalacak ama sonra yere düşecek, kırılacak.
Lan yatağa düşecek mi acaba?
Ya yere düşerse?
Ya korkuyorsun yani. Niye yaptın?
İnşallah yere düşmez ya.
Ben, a, babam, annem beni çağırınca şöyle şey koyuyorum, sonra hemen gidiyorum.
Hadi düş, yatağa düş.
Ben böyle bir yaşamadım ya.
Of, ne yapacağım ben ya? Abi, şey, ben telefonla konuşmaya utanıyorum da. yüz on iki ile sen konuşsan olur mu?
Abi ben konuşurum hatta.
Senin ben ta...
Oh, sınavlar bitti. Artık sabaha kadar rahat rahat oyun oynayacağım. Ne oldu anne?
Bak şimdi dövecek onu, hastanede olacak. Ya. Büyük. Iı.
Kıpırdama. Hemen bankandaki tüm parayı çekip bana ver. Yoksa beynini uçur.
<laughs>
Ya bak. Böyle hiçbir şey yaşamadı ama. Yani olur böyle.
Ye güzel kardeşim ye. Doymazsan söyle, bir tane daha yaptırırım ha. Ye güzelce.
Ne oluyor ya? Kanka sırayı sallıyorsun, yapma.
Hı.
He tamam
Deprem oluyor sanıyorsun oğlum. Sanıyor oğlum, yapma.
kanka pardon. Lan oğlum yapma
Bak pardon diyor, hala şey yapıyor. Ölecek adam birazdan.
yapma, yazı yazıyorum. <laughs>
Sonun gelmişti işte. Harekette ama.
Tezcan, şunu çöpe atsana. Aa bu ne? Kağıt havlunun içindeki karton. Oo, dürbünüm oldu.
Yani hiç yani çöpe atmak istemezsin. O ne o kadar. Yani o kadar.
Aa, aa, aa. Oğlum ben şu fırına bir gidip ekmek alacağım. Sen arabada bekle, tamam mı?
Tamam de.
Hayda. Babam gitti de ya arabayı çalarlarsa ya da ben içerideyken girip hem beni hem arabayı kaçırırlarsa? Acaba arabaya giren adamı dövebilir miyim ki? Aha biri geliyor. İnşallah hırsız değildir ya.
Oh, geçip gitti.
Ben zaten görüyoruz. Şöyle siyah maskeli, şöyle bir siyah şeyli görüyorum. Şey.
Saklambaç oynayalım mı? Olur. Tamam o zaman.
Ha.
Sen yum, ona kadar say, ben de saklanayım. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Ediz hadi ödevini. Okudun mu kitabı?
Aynen başka attı da.
dokuz, on. Sobe. Ya niye saklanmadın? Arkana saklandım işte. Bana ne, sobeledim. Ama hile yapıyorsun. Yo, yapmadım. <laughs> Anne!
<laughs> Nasıl geldi?
Abi o ne? Çikolata aldım. Bana almadın mı? Param yoktu. O zaman ikiye bölelim. Of, iyi tamam, dur böleyim. Hayır dur. Ne oldu? Koy masaya. Heh. Sen kendine fazla alırsın. O yüzden cetvelle böleceğiz. Hı, hı. Tamam. dört nokta üç santim çikolatanın tam yarısı ediyor. Böl buradan. <laughs> Nerede kaldı bu çocuk ya? Şimdiye marketten gelmiş olması lazımdı. Lan yoksa kaçırıldı mı? Ya da araba falan mı çarptı acaba? Çıkıp sokağa arasam mı, ne yapsam? Abi geldim. İstediğin abur cuburları aldım. Bir de sen bana kartını verdin ya. Kendine de bir şeyler al diye. Ben de bunu aldım. Tezcan, iki dakika içeri gelsene, bir şey göstereceğim. Tamam.
Şey diyorum.
Şu kapının arkasına geçeyim de gelince korkuturum. Hayda. Nerede kaldı bu ya? Of, bir şaka yaptırmadı ya. Bekle bekle, sıkıldım vallahi. Geldim. Ne oldu? Oho, cips mi yiyorsun? Bana da versene. Hmm. Oğlum versene bir tane. Yok, vermiyorum. Niye? Ben senden iki sene, üç ay, altı gün önce cips istemiştim.
Oha!
Ama sen bana vermemiştin. Şimdi de ben vermiyorum. Yuh.
Yuha!
Hı?
Ohası da olması lazım.
Aa, ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum parmağına bir şey olur, yapma öyle.
Ya.
<laughs> Bu çekirdeği de yedikçe yiyesi geliyor insanın ya.
Olacak da.
Sen ne yapıyorsun lan? Çekirdeğin içini biriktiriyorum. Niye oğlum?
Sonra iyice.
Hepsini biriktirip çayın içine koyup öyle yiyeceğim.
Ya da şöyle.
Çayın mı? Hı hı, bak şöyle. Ha. Abi.
Ha böyle.
Ne? Ulan şimdi bittin sen.
Sıçtın. Hani dövünce sıçıyorsun yani. Böyle bir şey yok. Geceler bölümünü mü izliyorduk lan?
Kaos.
Hem eve beş kuruş faydan yok, hem de davar gibi yiyorsun.
Bu ne lan?
Bundan sonra böyle kalacaksın.
Ya şunu izleyelim. Bu doğru olacak.
Beni niye sevmiyorsun baba?
Küçüktü zaten, nasıl sevecek?
Evde en erken uyanarak ev içerisinde birilerinin uyuduğunu umursamadan çeşitli boğaz temizleme, sümkürme seslerinin ardından televizyondan açılan son ses haber programı veya türkü eşliğinde güne başlarım. Bunun sorumlusu olan babam agresif bir şekilde uyanıp ev ahalisini uyandırmaya çalışırken yorulur, kahvaltı saatine kadar bir o koltukta sızar, bir bu koltukta. Derken annem uyanır. Agresif bir şekilde kalkıp mutfağa gider. Söylene söylene kahvaltı hazırlar.
Ya bu doğru ya.
O sırada biz uyuyoruz tabii. Özellikle yaz tatilinde okul olmadığından ötürü gece üç dört gibi yatarım hep. Koca iki dönemin acısını çıkarırım. Ama bu ailem tarafından hoş karşılanmıyor. Pazar günleri izinli olduklarından bizi erken kaldırmak istiyorlar. Huysuzlansak da kalkıyoruz. Hele bir kalkma. Aman aman. Babamın otoritesi en net pazar kahvaltısında görülür. Kahvaltı hazırlanana kadar köşesinde uzanırken diğer odadan duyacağım şekilde telefondan video izler. Bunlar da genelde ya memleketinin videosu ya da ülke gündemi. Mesela ben anneme kahvaltı hazırlarken yardım etmiyorum. Çünkü gözü hep üzerimde ve ufak bir hata girişimimde direkt işi elimden alıyor.
Bu ne lan?
O yüzden onu kendi haline bırakıyorum. Bir de annemle babamın... Yıllar önce bir arkadaşım beni doğum günü partisine davet etti. Aslında sosyal bir insandım. Sanırım bana acıdı ve davet etti. Hediye düşünmeye başladım. Ama tabii cepte beş kuruş para yok. Ben de maddiyattan daha önemli manevi bir hediye vereyim diye düşünerek onun resmini çizmeye karar verdim. En azından hediyesini veririm, belki duvarına asar, saklar vesaire. Geceli gün...
Bunu izleriz.
Ya annemle babam ölürse? Ya yalnız kalırsam? Ne yaparım? Nasıl yaşarım? Kimde kalırım? Çok özlerim onları. Lütfen, lütfen ölmesinler.
Oğlum nasıl ölecek zaten? Hırsızlar yatıyor ama hırsızlar bazıları yatmıyor.
Lütfen.
Ama öle, ölebilir de.
Oğlum niye ağlıyorsun gece gece?
Ya bak annen gelir böyle.
Ne oldu?
<laughs> Canım annem, annem. Karıştırmaktan elim yoruldu ya. Karıştırmasam ne olur acaba? Ya fokurdayıp etrafı sıçrarsa? Ocağın altını mı kıssam acaba? Niye böyle köpüklendi ki? Of anne nerede kaldın ya?
Şu baban kadar çekilmez bir adam görmedim. Agresif, sinirli, her şeye bağırıyor. Bıktım bu adamdan, canımdan bezdim.
O bağırmalarına ben de sinir oluyorum valla.
Sus, o senin baban. Öyle konuşma. Neyinizi eksik etti? Saygısızlık yapmayın.
O saçığın haline zibidi. Yürü berbere gidiyoruz.
Kel yapacak.
Baba hayır ya.
Ha, bak şimdi adama benzedin.
Ya.
Ya bir de kel yapıyor. Adamın kafasına vuruyor. Oha. Bu ne?
Baba ayakkabım çok eskidi. Yenisini alalım mı?
Bizim sizin yaşınızdayken böyle imkanlarımız
Bak kendisiyle onu şey yapıyor. Kıyasıyor.
yoktu. Biz bir ayakkabıyı üç sene giyerdik. Okula bile yırtık ayakkabıyla iki saat yürüyerek giderdik. Hem de aç karnına. Sen eve geldiğinde kaç çeşit yemek var sofrada? Biz yiyecek ekmek bulamazdık. Nankörsünüz nankör.
Yemin ederim döverim seni. Kalk çabuk.
Bağırma torunuma, ne bağırıyor?
Ama anne hiç laf dinlemiyor.
Sen çok dinliyordun sanki. Bir de dövecekmiş, yok ya. Çekil sen. Ben ilgilenirim torunumla.
Ulan çıksana. Kaç saattir ne yapıyorsun tuvalette?
Çıkacağım.
Oğlum çık artık şu tuvaletten hadi. Bir sürü insan çıkmanı bekliyor. Çık hadi çık.
Tamam. Abi çıksana ya. Bak çıkmazsan kapıyı eşerim ha.
Halacığım nasılsın, iyi misin?
Vallahi nasıl olayım yavrum? Dizlerim tutmuyor, gözüm görmüyor.
Yavaş konuşan.
Şuradan şuraya gidemiyorum. Öyle işte.
Gece oldu ne diyor?
Aa, şu yanındaki senin olan mı? Ne kadar büyümüş. Hatırladın mı beni Fikri? Yavrum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ya bu doğru ya, çok iyi.
Yavrum. Efendim anneanne. Ananı babanı üzme, hayırlı evlat ol, okulunu oku, büyük adam ol. He mi yavrum?
Ananı babanı üzme.
Anneanne tamam. Baba bu telefon donuyor artık ya.
Ha.
Yenisini
Ben de alıyor.
alalım.
Yok, idare et, borcumuz var sonra alırız. Alo. Ne? Köye para mı lazım?
Böreğini çıkaracak para yok diye.
Oğlum git şu böbreği sat. Amcanlara para lazımmış.
<laughs>
Defol git. Gözüm görmesin seni. Artık annen falan yok, duydun mu?
Nefret ediyorum sizden.
Ya bak. Hani sen şey yaptığında böyle yapıyorsun.
Nefret. <laughs> Bu evden gideceğim. Kaçtığım zaman da arkamdan ağlarsınız.
Ama öyle bir şey yapamayacağım. Oğlum cam var zaten.
<laughs>
Oradan nasıl çıkamıyorum?
Bıktım sizden, bıktım.
Böyle şimdi gizli gideceksin. Eğer kapının ışığı açıksa, yani anahtarı doğru şey yaptıysan ve kilitli değilse oradan çıkabilirsin yani. Ama bir ikinci ka- kapı olursa sıçtın abi. Çünkü ikinci kapıyla çok zor oluyor yani. İkinci kapıyı da açtıysan kaçabiliyorsun. Yani sadece ikinci kapı.
Keşke sen.
Oğlum ne dedim?
<laughs>
Yer duymuş.
Anne karnım ağrıyor ya. Anne ne yapıyorsun?
Bunların tek bir sorumlusu var, o da telefon. Bu şeytan icadı yok edilmeli.
Hanım ne yapıyorsun? Onun da taksidi bitmedi.
Yakalandık, hehe.
Bizim kız nerede kaldı?
Doğru.
Dur şunu bir arayayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Dışarıda sürtüyor olabilir, evden kaçmaya karar vermiş olabilir, o olmuş olabilir, alkol komasına girmiş hastanede yatıyor olabilir. Başına ne geldiği belli değil.
He dur dur bak şimdi sana kimi vereceğim. Verme verme, konuşmak istemiyorum ya. Kemiklerini kırarım senin, al şu telefonu. Ya bana ne bana ne, konuşmayacağım hiç.
Ula it oğlu it. O telefon niye var ha?
Baba duymamışım, sessizdeydi.
Eline oyuncak diye mi aldık lan eşşoğlu eşek?
Baba bir dinle.
Senin gibi evlat olmaz olsun, kapa.
Annemin nefret ettiği şeyler. Sürekli dışarı çıkmam. Hiç dışarı çıkmamam. Sürekli yemek yemem. Hiç yemek yememem. Sürekli uyumam.
Hiçbir şey.
Hiç uyumamam. Tartışırken ona cevap vermem. Tartışırken ona cevap vermemem.
Ya ne yapıyorsun?
Buzdolabındaki suyu hangisi doldurmadan koydu onu bulmaya çalışıyorum.
Hanım biraz abartmadın mı?
Sus!
Teyzeciğim zahmet etmişsiniz ya, çok sağ olun.
Ne zahmeti oğlum, sen de benim oğlum sayılırsın. Ye güzelce, tatlı da yaptım, yemekten sonra yersin olur mu? Bir daha ev arkadaşlarını çağırma, duydun mu? Eşek sıpası, biraz da sen onlara git.
Artık erken yatıp erken kalkacağım. Her gün ders çalışacağım. Bundan sonra tembellik yok. Hayatımı düzene sokmanın vakti geldi.
Ya hayır hayır çık. Ha sesi nasıl değiştirebildiniz lan?
Dede açsana şu telefonu. Dede. Allah Allah.
Ama doğru.
Dede. Dede niye açmıyorsun?
Kim arıyormuş bir baksana.
Ahmet, Ahmet.
Kim?
Ahmet.
Ahmet kim ya?
Yemeğimi de yaptım, bulaşıkları da yıkadım. Ev de tertemiz.
Dur.
Of, yapacak bir şey kalmadı ki. Canım çok sıkıldı. Ne yapsam?
Kesin çocuğu dövecek.
Heh, buldum. Sabahtan akşama kadar yatıyorsun. Ne olacak oğlum senin bu halin? Ne zaman düzeleceksin? Baban senin geleceğin için gitsin eşek gibi çalışsın.
Ya.
Sen yan gelip yat. Püh, yazıklar olsun.
Ben de, ben de seni çok özledim sevgilim. Ne var ya?
Kapa şunu terbiyesiz.
Bak televizyonu kırdığımı annemlere söyleme, tamam mı? Sorarlarsa bilmiyoruz. Tamam abi, söyler miyim hiç?
Söyler.
Televizyonu kim kırdı lan?
Baba vallahi abim kırdı. Yapma dedim ama gitti vurdu vurdu kırdı.
Oğlum yüzümü yüzümü sevene bile kesin. Oğlum zaten pir, prim sevmiyoruz o yüzden prim yok abi.
Bence senden nefret ediyor, o yüzden kırdı.
Ve düştü telefon.
<laughs> Baba şu videoya baksana ya, çok komik.
Kim bu?
Baba tanımazsın sen ya.
Kimin oğlu bu?
Baba fenomen bu, tanımazsın sen.
Ee bitti. Bu kadar mıydı?
E bu kadar işte.
Lan git saçma sapan işlerle uğraşacağına ders çalış. Oğlum babaanneni aradın mı?
Yok, ararım birazdan.
Şey yapıyoruz bak.
Oğlum anneanneni de ara.
Tamam anne.
Bak yaşlı insanlar bunlar, üzülüyorlar.
Ara bir sevinsinler. Hadi ara.
Bak çok özlüyorlar sizi ama hadi ara.
Hadi ara.
Ulan bir sesler geliyor ama şu su sesinden hiçbir şey duyamıyorum ki. Lan yoksa ben duştayken eve hırsızlar girip annemi rehin alıp evdeki her şeyi çalıp götürüyorlarsa, yardıma ihtiyacı varsa hemen çıkıp annemi kurtarmam gerekiyor.
Bak.
Ailemi tanıyalım. Her şeye sinirlenen narsist babam, sürekli duygu sömürüsü yaparak haklı çıkmaya çalışan drama kraliçesi annem, istediği şey olmayınca kendini yerden yere vurarak deliren ağlak kardeşim, ailesi yüzünden sinir hastası olmuş ben.
Bak yanlış yaptım.
Biz dört kişilik çok mutlu bir aileyiz.
Evet. Dur.
Allah, saat on iki olmuş. Ulan filmin de en güzel yeri. Bizimkiler saati fark etmedi sanırım. Beni de fark etmesinler bari. Şöyle hareketsiz kalayım da saatin geç olduğunu anlamasınlar. Hareketsiz kal, yokmuş gibi davran, hareketsiz kal.
Oğlum şu telefon elinden düşmek bilmiyor. Gözlerin bozulacak. Bırak artık şu telefonu. Hı hı, evet öyle yapmış. Ay sorma sorma. Ben de söyledim.
Ya.
Yok yok, onun kaynanası zaten çok gudubet. Oğlum mutfakta yesene şunu.
Anne burada yiyeceğim ya.
İnşallah yere bir dökülür. Hadi inşallah yere bir kırıntı dökülür. Bırak şu telefonu, biraz ders çalış.
Anne sonra çalışırım.
İnşallah o sınavların kötü gelir. Hadi inşallah karnen kötü gelir de görürüm. Duşa mı giriyorsun?
Evet anne.
İnşallah o yerler bir ıslanır. İnşallah etrafı batırırsın da görürüm.
Sen kiraz mı yedin lan? Hı hı. Ee, çekirdekleri nerede bunun?
Bak sen.
<laughs> Bak yere falan atmadın değil mi? Annem ikimizi de öldü.
Ya.
Bunu atayım mı?
Hayır.
O zaman bunu atayım.
Hayır.
Oğlum bir sürü ıvır zıvır var, atalım işte.
Anne niye her şeyi atmak istiyorsun ya? İlla bir şey atmak istiyorsan bunu at.
Bırak kardeşini.
Gebertirim lan seni. Akıllı ol. Lan niye gülüyorsun? İnsan dayak yiyince güler mi? Dayak yerken gülünce seni daha çok sinir edebileceğimi öğrendim. Artık beni döverken sinirini atamayacaksın abi. Lan gülmesene. Lan teker teker yesene. Ya tamam karışmasana. Bak hala ikişer ikişer alıyorsun ya. Ben böyle yiyeceğim ya, sana ne? <laughs> Anne.
Bak A şıkkı dedim doğru çıktı. Benim şu hayatta bilmediğim bir şey yok.
Öyle mi baba?
Öyle öyle.
O zaman sana bir soru. Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum?
Bilemeyecek ki. Ha bak.
Deneme sınavlarını bilirsiniz. Hani şu sınav senesi bizi asıl sınava hazırlamak için yapılan şey. O zamanlar orta sondaydık. Lise sınavına girecektik. İlk defa ciddi bir sınava gireceğimizden Gözümüz korkuyordu haliyle. Aralarında benim gibi deneme sınavı zaten aman deyip sallayanlar çok oluyordu tabii. Neyse sınav zamanı geldiğinde az çok kimin hangi notu alacağını biliyorduk. Ayrıca bu sınavın sonuçlarına bakarak dershane genelinde bir sıralama yapılıyordu.
Hı hı.
Sonuç kağıdınıza bakınca kaçıncı olduğunuzu görüyordunuz. Genelde ben ortalarda bir yerlerde olurdum. Neyse okuldayken sınav zamanı geldi. Öğretmen kitapçıkları dağıttı. İşte yanında da optik verdi. Başladım yapmaya. İşte Türkçe vesaire derken bir süre sonra o kadar sıkıldım ki uyuyasım geldi. Bitmek bilmedi çünkü. Çok uzun bir süresi vardı bu sınavın. Alışkın da olmadığımız için kafa kaldırmadı haliyle.
Çalışman Azerbaycan'ı.
Optiği işaretledikten sonra kafayı koydum sıraya, birazcık gözlerimi dinlendirdim.
Oha.
Sonra sıra arkadaşım uyandırdı, işte hadi kağıtları verelim falan diye. Kalktık, kağıtları verdik falan. Aradan biraz zaman geçti. İşte klasik dershane rutini. Yine bir hafta sonu. Dershaneye girdiğimde bir baktım koridordaki panoda sınavda başarı sergileyen öğrenciler diye bir liste vardı. Ya bir baktım gözlerime inanamadım. Çünkü bizim sınıfın tembel çocuğu bu listenin birincisi olmuş. Pek anlam veremedim. Demek ki çalışmaya başlamış, helal olsun dedim. Kendime baktım, ben de ortalama bir puan almıştım. Neyse dedik, sınıftakiler de bir yandan şaşırdı. Onun üzerine biraz konuştu. Öğretmenlerden birkaçı da tabii bu durumun farkına vardı. Sonuçta bu kadar başarısız bir öğrencinin deneme sınavında birinci olması
Ne oldu lan?
Kadar kaygan.
Telefon düştü diyor da.
Benim adım ne kadar kaygan.
Telefon düştü. Allah rahmet eylesin.
Benim adım ne kadar kaygan.
Kanka sen arabayı sür, ben
Telefon düştü zaten oğlum.
Oh my god, don't.
Kalamayız. Kalamayız. Kalamayız.
Toplanın Osimhen'i almanın formülünü açıklıyorum. Öyle L E D ışıklı bibloyla her ne kadar güzel olsa da.
YouTube'a inanılmaz bir yeni özellik gelmiş. Kanalıma son abone olanları resmen görebiliyorum. Ve
Toplan
Lan!
YouTube'a inanılmaz bir yeni özellik gelmiş.
Durun lan hemen.
Kanalıma son abone olanları resmen
Oh! Hmm. Lan!
İyi olana da kimse iyi demez.
Oğlum niye abone çıktınız lan? Araç yapıyorum.